Lezzetkolik TV'den herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yıllardır favori tarifim olan bir tatlı tarifi paylaşacağım. O kadar hafif ki hem şerbetli tatlı hem sütlü tatlı oluyor. Gerçekten muhakkak deneyin. Şöyle yapımına başlayalım. 3 adet yumurtayı kabımın içerisine aldım ve 1 su bardağı şekerle böyle köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Ben burada süreyi kısa tutuyorum fakat siz muhakkak çırpma işlemini uzun uzadıya yapın. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt de ilave edip 1-2 dakika daha çırpıyorum. Ve yarım su bardağı mavi haşhaş, 1 su bardağı un ve 1 su bardağı irmik, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyayı da harcımın içine ekliyorum ve tekrar çırpmaya devam ediyorum. Kıvamımız tam olarak bu şekilde olacak. Yağladığım büyük borcama kek harcımı döküyorum. Böyle akışkan olacak. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Bu sizi korkutmasın. O süngerimsi yapıya tam olarak bu şekilde ulaşacak. 170 derece önceden ısıttığım fırında 30-40 dakika pişirmeye götürüyorum. Biz de şerbetimizi yapalım. 3 su bardağı suyun içerisine 2 su bardağı toz şeker ilave ediyorum ve ocakta böyle fokur fokur 5-6 dakika kaynatmaya götürüyorum. Şimdi kremamızı yapalım. Bu krema gerçekten çok hafif. Her türlü tatlınızda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şöyle 1 litre sütün içerisine 1 yumurta sarısı, 5 yemek kaşığı un ve 1 su bardağından 1 parmak eksik toz şeker ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum ki böyle topak topak olmasın, ipek gibi bir krema olsun. Şimdi ocakta orta ateşte pişirmeye götürüyorum. Şöyle piştikten sonra ilk sıcağı henüz üzerindeyken 2 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilyayı da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra mikserle zaten karıştıracağım, çırpacağım. Bakın şöyle çırpıyorum. Böyle ipek gibi kadifemsi bir yapısı var bu kremanın. Bu tatlıyla da inanılmaz özleşiyor. Denediğinizde bana zaten hak vereceksiniz. Çok hafif olduğunu göreceksiniz. Bakın kıvamı böyle. Ağızda eriyip gidiyor. Tatlımız pişti. Bakın bıçakla da kontrol ettim. Şimdi şerbetim ve kekim ılıkken böyle ikisini buluşturuyorum. Şöyle şerbetimi döküyorum. Zaten çarçabuk çekecektir şerbetini. Biz de bu arada kremasını dökeceğiz üzerine. İlk başta böyle çekmiyor gibi görünebilir, telaşa düşebilirsiniz fakat 5 dakika sonra o süngerimsi yapısı şerbeti o kadar güzel içine hapsedecek ki siz de buna çok şaşıracaksınız.
Şöyle şimdi de kremamızı dökelim üzerine. Bakın dediğim gibi şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Kremamızı döküyoruz. Bunun üzerine krem şanti de yapıyorlar fakat krem şanti ile bu kadar lezzetli olmuyor. Böyle hem sütlü tatlı gibi hem şerbetli tatlı gibi hakikaten çok daha güzel oluyor. Sizler de bu şekilde denerseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. 1-2 saat dinlendikten sonra tüketebilirsiniz tatlınızı. Şöyle üzerine Hindistan ceviziyle süslüyorum ben ve dilimliyorum. Çok da bereketli bir tatlı. Tabii sizin keseceğiniz ebatlara göre sayısı değişir ama benim şu anda kestiğim boyuta göre 24 adet tatlı elde etmiş oldum. Dediğim gibi kalabalık misafirlerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Şöyle tabağımı aldım. Sizlere bakın dokusunu göstermek isterim. O kek kısmı sünger gibi, hakikaten çok çok güzel. Kreması da böyle eriyip gidiyor ağızda. O da bir o kadar güzel. Zaten görüntüsünden anlıyorsunuzdur muhakkak. Tarifle ilgili bilgileri videonun alt kısmına ekleyeceğim. Beni takip eder ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.